Bu esnafla muhabbetin Türk toplumunda derin kodları var çözülmesi gereken. Bu hani liderlik vasfı yok diyorlar ya Kılıçdaroğlu'na falan.
Hı hı.
Bu tamamen bu adam esnafla pazarlık yapıp avantajlı çıkabilir mi? Liderlik vasfı denen şey bu bak. Ekrem İmamoğlu'nun iletişim becerisi çok övülüyor ya.
Hı hı.
Övülen şey şu. Böyle aşırı şeriatçı dedelerle şiveli konuşması. Bu liderlik vasfı bu mu lan? <laughs> Yani insanların kafasında şu algı oluşuyor. Ha, bu adam esnaf tarafından kazıklanmaz. Demek ki bunda liderlik vasfı var. Liderlik bu mu sadece?
Yani sen buna indirgedin şu an.
Ben buna indirgedim ve bunun doğru olduğunu düşünüyorum ben.
<laughs> İndir... Ben de böyle bir şey görmedim de.
İnsanlar böyle basit düşünüyor yani.
Her olabilir tabii ki yani. Öyle bir görüntüden yola çıkıyorlardır da. Adamın girdiği her ortamda herkeste bir şakalaşma kabiliyeti var ya, interaktifi çok iyi oğlum Ekrem İmamoğlu'nun. Yani Hasan Cankaya bir, <laughs> Ekrem İmamoğlu iki.
<laughs> Ekrem İmamoğlu iki.